Cokgenlerle ilgili soru çözmeye devam edelim. Şimdi birinci sorumuz, bir iç açısının ölçüsü 140 derece olan düzgün çokgen. Şimdi iç açı 140 ise hemen dışa bakalım ki 360'tan kaç kenarlı olduğunu bulacağız. Dış açılar toplamını. 180'den 140'ı çıkarttığımızda 40 derece, dış açısı 40 dereceymiş. Dış açılar toplamı 360 derece olduğuna göre 360'ı 40'a bölersek sıfırları sadeleştirdim. 9 kenarlı bir çokgenimiz varmış. Bir sonraki sorumuza baktığımızda bir dış açısının ölçüsü 20 derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden çıkan tüm köşegenlerin sayısı kaçtır diyor. Şimdi o zaman 360'ı ne yapacağım? 20'ye böleceğim. 20'ye böldüğümde 18 kenarlı bir çokgenimiz var. Peki bir köşeden çıkan köşegen sayısını bulurken ne yapıyorduk? Kenar sayısından 3 çıkartıyorduk. Bunu da şöyle şeyden düşünün. Mesela bir beşgen çizin. Aklınıza gelmiyor. Bir köşeden köşegen çiziyorum. Ne yaptım? Bir çizdim, iki çizdim. Bir köşe, 5 kenar var. 5 kenar var. 2 tane köşegen çizebildim. O zaman ne yapıyorum? 5'ten 3 çıkartıyorum. 2 buradan aklına gelebilir. 18'den 3 çıkartarak 15 tane bir köşeden köşegen çizeriz. 18 gen için. Bu beşgeni örnek olarak söylemiştim. Bir sonraki soruya bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açının ölçüsünün 4 katı. Şimdi iç ve dış için düşündüğümüzde iç açı dış açının 4 katıysa dışa ben x dersem iç açı ne olacak? Bunun 4 katı 4x yaptı. Düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Biliyorum ki iç açıyla dış açının toplamı 180 derece. Denklemimizi oluşturalım. 4x artı x eşittir 180 derece. Yani 5x eşittir 180. 5 çarpmanın tersi 5'e böldüm. Buradan x'i kaç bulmuş olduk? 36 derece bulmuş olduk. Bu çokgen kaç kenarlıdır? X dediğim şey dış açıydı. 360'ı 36'ya böldüğümüzde bizim çokgenimiz 10 kenarlı çıkmış oldu. Kalp içine almayı unutmuyoruz. İç açıları ölçüleri toplamı 1800 olan düzgün çokgenin bir dış açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi normalde çokgenlerin iç açıları ölçülerini bulurken n-2 çarpı 180 formülünü kullanıyoruz. Bunu nasıl bulduğumuzu bir önceki videolarda anlatmıştım. Bu 1800'e eşitmiş. Hemen sadeleştirelim bakalım şu sıfırları.
18'e de bölelim. Yani n eksi 2 neye eşit olacak? 180'i 18'e bölersem 10'a eşit oldu. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. Artı 2. N eşittir 12. Yani çokgenimiz 12 kenarlı ifadesi çıktı. Bir dış açısının ölçüsünü soruyor. Dış açıların ölçüleri toplamı 360 derece olduğuna göre 360'ı 12'ye bölüyorum. 30 derece bir dış açısının ölçüsü.